Kantinci, alo. Bak bakalım buraya.
Gene geldi manyak. Buyurun ağam.
Ben de ağamı tercih ederim. Ha, baktın olmadı, hocam da diyebilirsin. Ama manyak şeklinde bir hitabı bir daha duymayacağım. Ne yapacakmışım?
Duymayacak mısınız?
Güzel. Şimdi git bana bir fişne suyu getir. Moralim bozuldu.
Fişne.
Doydun mu? Ye kız hanım ye. Al. Daha çok ye, daha çok. Al. Al al tabii ye. Ye ye ye. Ye al ye. Ha, acıkmışsındır sen, al ye.
Buyurun hocam.
Ne kadar bu fişne suyu?
2 YTL.
Portakal suyu var mı?
Var.
O ne kadar?
O da 2 YTL.
İyi, ben bunu portakal suyundan değiştiriyorum.
Olur.
Ya gofret yedin mi? Ye ye gofret de al. Al ye. Aşağı al. Ye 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 kızım. Ye ye portakal suyu şeklinde.
Buyurun hocam.
Ha. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Al al.
Sağ olun.
Hadi paspasla ya. Evet, temizle.
Hocam, hocam. Parasını vermediniz.
Neyin parasını?
Portakal suyunun.
Ben fişne suyunu verip portakal suyunu almadım mı sana?
He. O zaman fişne suyunun parasını vermediniz.
Herhalde tost makinesinin yanında dura dura beynin kaşar peynir misali akıyor sanayi. Ben fişne suyu aldım mı? Hiç kendini yorma. Ben söyleyeyim. Almadım. Almadığım şeyin parasını niye vereceğim? Hı? Tamam, matematikten anlamıyorsun. Ama beyninde, aklında yok mu sen? Beynamaz! Manyak! Beni soyup soğana mı çevireceksin? Gerizek!
Adam haklı. Benden fişne suyunu almadı ki parasını alayım. Yok portakal suyunun parasını alayım desem onda fişne suyunu bu yerine aldı. Bir sorun var ama anlamadım. İnşallah beni şikayet etmez. Sen bir şey anladın mı?
Ben de bir şey anlamadım.
Sen de.
Anlamadım.
Ha, iyi al ye ye. Bisküvi ye.
Neyse işte ne diyordum? Bu yıl başında harika bir tatil geçirmeyi planlıyorum kızlar. Siz şimdi diyeceksiniz ki ya siz evde yokken evinizde bir şey olursa diyeceksiniz değil mi?
Ay evet şekerim. Ya siz evde yokken evinize bir şey olursa?
Olmaz işte hayatım. Çünkü 3 tane bekçi köpeği bırakıyoruz. İsimleri de Selin, Leyla ve Nazlı. Bazıları tatile çıkar, bazıları da ev bekler canım.
Selin, bu bize resmen bekçi köpeği diyor.
Ay ne olacak Leyla, boş ver. Kıvılcımla kıvılcım olma.
Günaydın Burak Bey.
Aa, Fitnat Hanım, ben de sizi rahatsız edecektim.
Rahatsız etmek mi? Ya, buyurun. Hemen şuracıkta beni rahatsız edebilirsiniz. Sizin tarafınızdan rahatsız edilmeye daima hazırım.
Fitnat Hanım, rahatsız etmek derken...
Ah, rahatsız etmek derken bile içim bir tuhaf oldu Burak Bey. Edin. Yeter ki siz rahatsız edin.
Fitnat Hanım, yani...
Efendim?
Düşündüğünüz gibi değil.
Olsun. Düşünmediğim şekilde rahatsız edin. Beni rahatsız edin lütfen, rica ediyorum. Edin edin. Hadi beni rahatsız edin.
Fitnat Hanım, affedersiniz ama rüyanızda beni mi gördünüz?
Aha evet, nereden bildiniz? Yoksa siz de beni mi gördünüz?
Yok, eğer ben sizi görseydim rüya değil kabus olurdu.
Efendim?
Ben size bir şey söyleyecektim.
Ah, buyurun söyleyin Burak Bey. Ama şöyle kulağımın kıvrımlarına doğru söyleyin. Buyurun. İnanır mısınız? Geçen hafta söylediğiniz kelimeler bile hala kulağımın kıvrımlarında yankılanıyor.
Oo, ay, ben rahatsız etmeyin. Ben zaten gidiyorum. Siz rahat rahat cevaplayın soruları. Ay.
Alamet Bey gitmeyin lütfen. Sizinle de konuşmam lazım.
Ya da Alaaddin, Alamet Bey gitsin canım. Sonra konuşursunuz, ne var?
Yok yok, ikinize de aynı konuyu konuşacağım.
Vallahi siz bilirsiniz yani, benim için hava hoş. Ben erken gidip birkaç beynamazı daha geç yazabilirdim. <laughs>
Kuzey hepimizi yılbaşı gecesi için bara davet etti.
Aa, şarkıcı Kuzey mi?
Aa, evet. Çalıştığı barda okulumuz öğretmenleri için masa ayırtacakmış.
Vallahi Burak Bey ne yalan söyleyeyim, ben öyle bar, pub, pavyon türü yerlerden haz etmiyorum. Yani türkü bar olsa hadi neyse. Türkü söylemeyen ortamları pek sevmem.
Türkü de söyler. Nereden biliyorsunuz?
Söyler mi?
Söyler tabii.
Aa, peki slow müzik çalarlar mı?
Slow müzik çalar tabii.
Aa, tamam o zaman ben geliyorum. Yalnız Kuzey Bey okuldan sadece öğretmenleri davet etti değil mi?
Evet, biz bir de Selena.
Ha ya, canım Selena'cığım da gelecek demek, ne güzel.
Eğer siz gelmem diyorsanız...
Ay yo yo yo, hayatta bırakmam. Daha doğrusu hayatta kaçırmam. Arkadaşlarımla geçireceğim böyle güzel bir yılbaşı gecesini değil mi? <laughs> O sarı yellozu sarhoş eder etmez Burak'cığım bana kalacak demektir.
Eğlenceli olabilir. Ben de orada olmalıyım. Kuzey, Selena, Burak, Fitnat bir arada. Bir kıvılcımla hiç beklenmedik şeyler olabilir.
Ay.
Ne diyorsunuz?
Ya ben düşündüm de olur, olabilir. Şimdi siz orada alkollü olacaksınız, bünyeniz de kaldırmaz. <laughs> Ben de şoförlüğünüzü yaparım. Ben gideyim artık, yapacak bir işim yok. Siz soru cevap rahat olun. <laughs>
Nerede kalmıştık?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.